Oo, dedi.
Uçuyor musun sen?
Da. Ana.
Efendim? Az söyle şimdi, sen nasıl uçuyorsun?
Oo.
Nasıl bindin?
Bitti.
Bindin. Bunun adı ne peki?
Bebek.
Teleferik.
Yap.
Evet, uçak. Küçük uçak.
Yap. Ana.
Açılmıyor şimdi.
İnin.
<laughs> Birazdan ineceğiz, şimdi değil. Güzel mi? Sevdin mi?
Ana.
Evet. Yine binmek ister misin? <laughs> Nereye gidiyoruz biz şimdi? Şu yukarıdaki tepeye.
Ana.
Arabalar nerede kaldı oğlum? Bak arabalar, evler aşağımızda kaldı, gördün mü? Deniz nerede? Deniz? Evet.
Ana.
Efendim, ses mi çıkıyor? Tamam, yapma. Sen aşağıya bak bak. Ay, arabalara bak, küçücük.
Oo. Dudu.
Durmadı, gidiyoruz hala. İstersen biraz inip camdan bakabilirsin oradan. Kapının oradan.
Anan.
Ne gördün?
Anan.
Başka?
Anu du du.
Tut tut, düşme. <laughs>
Ana da da da.
Evet, dedeyle dayının harfinden oğlum.
Baba da baba baba a baba a
Hı hı. Babanın C'si.
A E A E A E A.
Seni baba da bindirsin mi teleferiğe, sevdin mi? Elini ağzına sürme, elini ağzına sürme.
Baba baba ot.
Baba da oraya mı otursun? Tamam, söyleriz, o da gelir oturur. Dede de bindirsin mi? Tamam. Anneanne? Yer var mı burada?
Wa
Var, tamam. Onlar da gelsinler o zaman. Söyleriz, onlar da gelir sonra.
da da.
Evet.
Wa. Up up up.
Öyle mi yaptı? <laughs> Az kaldı bak geliyoruz. Gördün mü?
Oş.
Evet. <gasps> Orduya bak şimdi. Ordu ta nerede kalmış? Oo, ordu küçücük kalmış. Hav hav var, duydun mu? Bak oğlum evimiz nerede bizim orada evimiz? Evimiz hangisi? Bulamaz mısın? <laughs>